Şehitlerin serçeşmesi, enbiyanın bağrı başı, evliyanın gözü yaşı.
Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir.
Hazreti Ali babaları, Muhammed'dir dedeleri, arşın çifte küpeleri.
Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir.
Kerbela'nın yazıları, şehit olmuş gazileri, Fatıma'nın kuzuları.
Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir.
Dedesiyle bile varan, Kevser ırmağında duran, susuz ümmete su veren.
Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir.
Kerbela'nın ta içinde, nur parlar siyah saçında, şol alkanların içinde.
Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir.
Yunus der ki dünya fani, bizden evvel gelen hani, sekiz cennetin sultanı.
Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir, Hasan ile Hüseyin'dir.